Emoji serimizde bir kez daha karşınızdayız. Keskin görme yetinizle bu görseldeki farklı olan emojileri bulabilir misiniz? Hadi daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza gözlerinde dolar işareti olan bu emojilerle başlıyoruz. Peki bu emojiler arasından diğerlerinden farklı olanı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan emoji işte bu emojidir. Peki ateşli kalplerin arasındaki diğerlerinden farklı olan kalbi bulabilir misiniz? Bu kalbi bulabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz emojiyi yine sizler için gösterdik. Sırada lezzetli dondurmalar var. Peki bu dondurmalar arasındaki diğerlerinden farklı olan dondurma nerededir? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan dondurma sağ alt köşedeki bu dondurmadır. yüz puanın verildiği bu görselde yine sizlerden diğerlerinden farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Peki farklı olan yüz puan nerededir? yüz puan işte buradadır. Sessiz hoparlörlerin verildiği bu görseldeki farklı olanı bulabilir misiniz? on saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan hoparlör dördüncü satır üçüncü sütundaki bu hoparlördür. Farklı olan pirinç demetini bulabilir misiniz? Pirinç demetini bulabilmeniz için size verdiğimiz on saniyelik süreniz başladı. Farklı pirinç demeti sağ üst köşedeki bu demettir. Yüzden fazla ay dedenin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan ay dedeyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Diğerlerinden farklı olan Ay Dede'yi sizler için gösterdik. Boya fırçalarından farklı olanı nerededir? Bu boya fırçasını bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan boya fırçası işte buradadır. Ondan fazla emojinin verildiği bu görseldeki farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan emoji sol alt köşede işte buradadır. Bu sorumuz da sizleri biraz zorlayabilir. Sadece keskin görme yetisine sahip olanların bulabileceği farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Farklı olan dudak emojisi işte burada. Trafik işaretleriyle devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı trafik işaretini bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan trafik işareti işte bu trafik işaretidir. Saat emojileriyle devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı saat emojisini bulabilir misiniz? on saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan saat emojisi görselin sol alt tarafında işte buradadır. Peki gözler arasındaki diğerlerinden farklı olan gözü size verilen süre içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan gözü sizler için gösterdik. Sevimli zürafalar arasındaki farklı zürafa nerededir? Farklı zürafa emojisini bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz koyu beneklere sahip zürafa işte buradadır.
Peki bu emojiler arasındaki diğerlerinden farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Farklı emojiyi bulabilmek için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan emoji görselin sağ alt köşesinde işte buradadır. Bir önceki sorumuza benzer bir soruyla devam ediyoruz. Peki bu görseldeki farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Eminiz ki bu emojiyi çoktan buldunuz. İşte diğerlerinden farklı olan emoji işte burada. Balıklı oltaların verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı oltayı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Ucunda balık olmayan, diğerlerinden farklı olan olta işte buradadır. Peki bu emojiler arasındaki farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Farklı olan emoji nerededir? Farklı olan emoji sağ taraftaki bu emojidir. El sallayan emojilerin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emojiyi bir kez daha bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz emoji işte bu emojidir. Videomuzun sonuna yaklaşırken bu görseldeki diğerlerinden farklı emojiyi bulmaya ne dersiniz? Farklı emojiyi bulmak için süreniz başladı. Bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji işte buradadır. Kolay bir soruyla devam ediyoruz. Eminim dikkatli olanlar çoktan bu görseldeki diğerlerinden farklı emojiyi buldu.
Diğerlerinden farklı olan emoji işte buradadır. Peki siz bu emojiyi bulabildiniz mi? Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu donatlardan farklı olanı eminim ki çoktan buldunuz bile. Ama yine de süreniz başladı. Farklı olan donatı sizler için gösterdik.